Bebeğimiz Batman'dan bizi aradıklarında evre 4A prematüre retinopatisi, yani erken doğuma bağlı göz problemi nedeniyle sevk edilmek istendi. Bizim yeni doğan bölümümüzde yer ayarlandıktan sonra da uçak ambulansla hastanemize sevki sağlandı. Burada vitreoretinal cerrahi, vitrektomi ameliyatı yapıldı. Şu an gayet iyi. Herhangi bir problem bulunmamakta. Bu bulgularla tekrar taburcu edip eski yerine geri göndermeyi planlıyoruz. Prematüre retinopatisi özellikle 32 haftadan küçük veya 1500 gramdan daha küçük doğan bebeklerde görülen ve gözün retinal damarlarını etkileyen bir problem. Bu problemde gözün retinal damarlarında anormal bir üreme oluyor ve bu üreme nedeniyle bazı zarlar meydana geliyor ve eğer zamanında müdahale edilmezse tam körlük yaşanabiliyor. Zamanında müdahale edilmesi için de bu bebeklerin uygun zamanda tarama yapılması, göz muayenelerinin aksatılmaması ve göz muayenelerinin belli aralıklarla yapılması gerekiyor. Eğer bu muayeneler yapılırsa, bebekler erken tanı alabilirse, erken tanıyla bu hastalıktan hiçbir hasara uğramadan kurtulabiliyorlar. Sadece erken doğum değil, bütün doğan bebeklerin mutlaka ilk bir ay içerisinde bir göz kontrolünün yapılması lazım ki bakanlığımız bu konuda aile hekimleri yoluyla bu taramaları yapmaktadır. Ama 40 haftadan, daha doğrusu 36 haftadan önce doğan bebeklerin mutlaka bir göz hekimine doğduktan ilk 4 hafta sonra göz muayenesi, damlalı göz muayenesi olması gerekmektedir. Bu sayede oluşabilecek retina problemlerinin erkenden teşhisi ve erken teşhisle beraber hızlı tedavisi mümkün olabilmektedir. Şu an için göz hastalıkları ilgili bir problemi kalmamış bulunmakta. Taburcu etmeyi planlıyoruz. Fakat yeni doğanla ilgili problemleri olduğu için karayoluyla bir transfer sağlanamayacağı için uçak ambulansla ancak hızlı bir şekilde transfer yapılabilir. Yine yeni doğan bölümünde yatacak. Fakat bizim veya Batman'da daha önceki kaldığı yerde yatması planlanmakta. Bunun için Sağlık Bakanlığı'yla beraber koordineli bir şekilde çalışmaktayız.
Tekrar uçak ambulansla Batman'a götürülecek yani.
Tekrar geri, evet. Evet, tekrar uçak ambulansla Batman'a götürülmesi için başvuruda bulunduk.
Ben erken doğum yaptım. Bebeğim baştan beri çok riskliydi. Bayağı riskliydi. Hatta doktorlar çoğu hani yaşamaz bile diyorlardı. Ama çok şükür hani iyi şu an. Çok şükür doğdu. Sadece böyle aksikler çıktı. Yani çok teşekkür ederim devletimize hani böyle şeyler sundukları için. Çünkü çok zor durumda kaldık. Biraz daha geç kalınsaydı Allah korusun bebeğim hani kör olabilirdi o yüzden. Evet, bebeğim bu sayede çok hani sağlıklı görecek inşallah Allah'ın izniyle. Çok şükür hani durumu şu an çok iyi. Allah razı olsun onlardan. Hani ne kadar teşekkür etsek azdır.